Hayvan kediyi kucağıma aldım. Yine alayım mı?
Lütfen. Lütfen. Allah Allah, ne diyorum ben ya, ne
Hadi. Allah.
Ne oldu? O istiyor, sen korkuyorsun.
demek lütfen?
Hadi gel.
Dur anne.
Tamam.
Anne.
<laughs> Ne oldu, korkuyor mu?
Ayhan bana versene şunu.
Yerden alamıyorsun.
İstemiyorum, korkuyorum.
Aa.
Al onu kucağına al Yusuf.
Arka Isırıyor, ısırıyor.
Ver. Ben istiyorum şimdi boş. Ya.
Gidebilir misin? Ama dikkatli olalım, dikkat.
Baba alamıyorum. Öyle. Bak. Ayağı yara. Ayağı kanıyor. Ayağı kanıyor. Amca bak ayağı kanıyor.
Kanıyor mu? Ne o?
Ayağı yara yara yara.
Nerede yaralandı mı?
Ölecek kedi, ölecek lan kedi.
Yok üstten.
Galiba. Yaralanmış kedi. Kedi yaralanmış, yaralanmış. Nereye? Bakacağım. Dur. Bak bakayım. Bak bakayım. Arka ayak. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Dur. Durmuyor lan elimde. Tık tık tık. Kan ya.
Bir tane öldü lazım.
Amca bu kan mı?
Evet, bir tane öldü.
Evet. Nereye takıldı acaba?
Bakayım mı?
Benim
Amca bir tane öldü.
Ayağım kanıyor.
bu kendi kendine durduğu yerde dokunmayın ona da savsın. Bak kuyruğu o kadar şey yapmıyor herhalde. Dur bekle öyle.
Yavaş, yavaş, yavaş,
Biraz kendi kendine dursun. Geç İbrahim.
Tamam durun
yavaş, yavaş,
Hadi kendi kendine biraz orada dursun.
kimse. Bekle.
yavaş, yavaş.
Bekle bekle. Şuna dur.
Ayağı fazla yorulmasın.
Dur dur dur. Aşkım dur.
Kendi kendine savar o. Az bir şey olmuş. Bir yere herhalde çizdirmiş.
Ağaca çıkıyor amca kediler. Bekle ayağını kalk. Ayağından bağlayalım mı şöyle?
Yok bağlama bağlama dur. O kendi kendine savar. Siz ona dokunmayın da yarası açılmasın. Fazla kıpırdadıkça daha çok yarası varsa açılır. Kendi kendine dursun. Bak canı yanmasın.
Dur dur dur. Dur.
Bırak onu biraz kendi haline. Çık bakalım biraz kendi haline dursun.
Tamam.
O kendi yalar ya ağzıyla şimdi orayı. Kendi kendini biraz tedavi eder.
Gezdi mi? Aslan sakın hayvana kızma.
Kızarım.
Hayır ya.
Kış kış yaparım, döverim, vururum ayağımı.
Hayır ya. Hayır.
Al. Kuşum hiç gördün mü?
Ay, kuşum kediye bakıyor. Baba gelsene bir. Bekle geliyor.
Hayali olsun yapacağım. Yine. Anam kedi geldi lan buraya. Lan orada durmak istemedi. Aa!
Yavaş koşma fazla, kaymayasın.
At git.
Hızlı koşma, hızlı koşma.
İstedim. At bana böyle. Ben sana atacağım. Baba. Bak terliğimi çıkardı. Attı oraya. Kafasını kafasına vuracak.
Hayır hayır, olmaz.
Benimki aldı Ahmet. Benimki aldı.
Aa, çok olmaz öyle.
İki bir tane aldı, bir tane aldı.
Hayır, yapma, hadi geç.
Boşver. Çık çık çık. Zincirin. İzi.
Kediye denk gelmesin sakın.
Bu kadarı babamızın var mı?
Hayır, bu kadar.